İyi dinle burayı. Sizden de katılmak isteyenleri bu uygulamaya dahil edeceğiz. Uygulamamız şu. Bundan sonra inşallah tutturabilirsek her hafta okulu pazartesi günü dua ile açacağız. Ve cuma günü dua ile kapatacağız. Bir öğrencimiz ufak bir aşır okuyacak. Bir başka öğrencimiz de güzel bir dua yapacak. Ve haftayı bu şekilde açacağız. Bu şekilde kapatacağız.
Sevgili öğrenciler, ders zamanı. İyi dersler.
Şimdi birazdan yapacağımızı iyi izleyin. Bu konuda gönüllü olan hem ortaokul hem de lise öğrencilerimiz beni bulsun. Görevlendirmeyi ona göre yapacağım. Önce Bedir Ülker kardeşiniz Asır suresini okuyacak. Sonra Oğuzhan Yaşarkul abiniz haftanın kapanış duasını yapacak. Amin diyeceğiz. Sonra İstiklal Marşı'nı okuyacağız ve dağılacağız. Evet, gönüllüler izleyin, bakın, kendinize güvenin. Gönüllüler beni bulsun. Bundan sonra bu isimleri değiştirmeyi düşünüyoruz. Şimdi Bedir, sen de başlayalım.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr. İnnel insane lefî husr. İllellezîne âmenû ve amilussâlihâti ve tevâsav ve tevâsav bil hakkı ve tevâsav bis sabr. Allahu Ekber. Sadakallahul azim.
Amin.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım, bu hafta öğrendiklerimizi aklımızda kalıcı eyle. Allah'ım, bizleri oturduğu sıranın kıymetini bilen ve bu sıraların hakkını veren öğrencilerden eyle. Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin aziz ve mutahhar ruhu için, bütün peygamberler ve bu dine hizmeti geçenlerin ruhu için, şehitlerimiz ve geçmişlerimizin ruhu için, bilhassa İmam Hatip okullarında görev yapan öğretmenlerimizden ve bu okullarda okuyan büyüklerimizden ahirete göç edenlerin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Evet.